Merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Onay Oto Ekspertiz'den yine size örnek bir araba göstermek için videonun karşısına geçtik. Bu aracımızda ne var? Bu aracımızda ekspertiz raporunda sadece bir parça değişen var. Haricinde herhangi bir problem yok diye bir ekspertiz raporu var. Yani sağında solunda boyalar var ama değişen bir parça diye. Ne var arabada? Yaklaş bakalım şimdi bak. Araç sol ön kısımdan zaten değişen sol ön çamurlu bir kazaya karışıyor. Ne oluyor? Motor beşi travers dediğimiz parçamız bakın buradan kaynakla birleştirilmiş. Buradan kaza, karıştığı kazada lastiği altına alıyor. Buradan da iç kısımlarının bükülmesine sebep oluyor. Hasar almasına sebep oluyor. Şöyle göstermeye çalışayım oralarda sizlere. Şimdi aracın sadece bir lastiğinin nelere sebep olabileceğini size göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izlerseniz bir parça değişen var deyip de umursamadığınız araçlarda neler çıkabileceğini göreceksiniz. Şimdi ön lastiğimiz bakın buradan geriye doğru vurduğunda buraların hasar almasına ve amortisör kule alt sacından da ayrılmasına sebep olmuş. Devam edelim. Başka nelere sebep olmuş olabilir ki dediğimizde kapımızı açıyoruz. Direği arkadaşlar geriye doğru itmiş. Yani şurada macun patlakları gözüküyor. Bakın. Hatta biraz daha görsel olsun diye sizlerin karşısında okumuyor bile makinamız. iki binin üzerinde, iki bin dokuz yüz, yani neredeyse üç bine yakın bakın. iki bin altmış üç. Yani yoğun macundan dolayı bazı bölgelerinde okumuyor bile. Direği geriye doğru itmiş. Bu kapımız çıkma takılmış. Şimdi biraz daha anlatalım. Kapımızın tam olarak şu uç kısmı direkle beraber geliyor ve buranın bükülmesine sebep oluyor. Bakın taban sacını ne hale getirmiş arkadaşlar. Marşpiyelin alt kısmımız buradan kırılmış. Taban sacımız bu hale gelmiş. Şöyle sadece gösteriyorum sizlere. Yorumu size bırakıyorum. Sadece bir parça değişenli diye satın alınan bir aracın durumu.
Yani ne diyoruz arkadaşlar? Sadece benim aracımda bir parça değişen var deyip yani bu arabada başka ne çıkabilir diye düşünmeyin arkadaşlar. Araçlarınızı mutlaka detaylı ekspertiz raporu alarak satın alın. Onay Oto Ekspertiz Düzce'den herkese kucak dolusu selamlar. Hemen bayilerimiz hakkında da bilgi verelim. Tüm bayilerin eğitimlerini biz veriyoruz arkadaşlar. Uzun bir sürece eğitim aldıktan sonra e, tabelamızı asabiliyorlar. Ankara İvedik Onay Oto Ekspertiz bayimiz mevcut. Erzurum'da Onay Oto Ekspertiz kalitesini alabilirsiniz. Sakarya'da, Erenler'de Onay Oto Ekspertiz kalitesini alabilirsiniz. Mersin Erdemli'de Onay Oto Ekspertiz kalitesini alabilirsiniz. Düzce'de bizler varız ve İstanbul eğitimlerimiz halen daha devam ediyor. Takipçilerimiz bilirler, İstanbul eğitimleri halen daha devam ediyor demeye başladığımız üzerinden ne kadar geçtiğini onlar yazsınlar. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. Kalın sağlıcakla. Araç kullanırken mutlaka mutlaka emniyet kemerini takın.